Evet. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yamanlar kanalı olarak yani sayfamıza yenilikler katmak için elimizden geleni yapıyoruz. Dün Sirkeci'ye Doğubank'a gittim. Amacım Doğubank'a gidip aksiyon kamera. Aklımda Insta360 X2 vardı. Ondan sonra bayağı da araştırdım. İşte aksesuarlarıydı, oydu buydu, nedir ne değildir. Yani tutulmasındaki en büyük nedenlerden bir tanesi videoyu çektikten sonra 360 derece edit kısmında, yani mutfak kısmında çok pratik ve çok kolay olmasıydı. Bununla ilgili GoPro Max ikinci seçeneğimdi. Ama aklımda yoktu. Sonra mağazaya gidip Doğubank'ta sağ olsun arkadaşlarla konuştuktan sonra yani GoPro Max'in kalitesi bana daha iyi geldi. Zaten şu anda Hero 5 kullanıyorum normalde de. Ondan da memnunum. Ondan sonra hani şey olmadı ya. Yani Insta360 o anda kafamdan çıkıverdi. GoPro Max'e karar kıldım. GoPro Max'in tabii ki çekim kalitesi, özellikle rüzgar sesi gibi kısımlarda üstün ara bir başarısı var. Malzeme kalitesi de keza yine öyle. GoPro kendini dünya çapında ispatlamış bir marka. Yani burada Insta360, Insta firması da kötü bir firma demiyorum. Daha yeni bir firma. Önünde daha yolu var. Belki de GoPro'yu da zaman içerisinde geçer ama yani burada GoPro almamdaki en büyük nedenlerden bir tanesi GoPro Max çantasıyla beraber çıktı. Şeyden, kutudan. Taşıma kılıfı da vardı. Ondan sonra objektif kapakları olsun. Dalış yaparsanız işte 10 metreye kadar yine lens koruyucuları olsun. Kutunun içeriğinden çıkıyor. Insta360'da bunların hiçbiri yok. Bunları ekstra almanız gerekiyor. Ve aksesuar olarak da Türkiye'de çok geniş değil. Çin menşeli online web sitelerine girmeniz gerekiyor bunun için. Yani bla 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 son anda kendimi GoPro Max havalesini yaparken buldum arkadaşlar. Dediğim gibi bunda biraz edit kısmında zorlanacağız ama inşallah Kısa zamanda vakıf oluruz. Ondan sonra yani GoPro Max ile ilgili, edit ile ilgili çok fazla webde, YouTube'da içerik de bulamadım açıkçası. Paso karşılaştırma var. Ondan sonra yani deneme yanılma yöntemiyle bunu öğreniriz, araştırırız. Faydalı bilgilere de ulaşırsak bunları da sizlerle paylaşırız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Videolarımızı beğenin. Yorum yapmayı da unutmayın. İyi günler diliyorum.